Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Keyifliyimle Rota bu hafta Dubai'de.
Dubai çok enteresan bir yer. Gökyüzünde gökdelenleri, inanılmaz lüks arabaları, çölü, safarisi, denizi derken yapılacak onlarca şey var. Çölün ortasında hiç beklemeyeceğiniz kadar muhteşem bir yer burası.
İstanbul'dan Dubai'ye gelirken uçuş 4 saat sürüyor. Dubai'den İstanbul'a geri dönerken 4,5 saat gibi sürüyor.
Videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyoruz ama biz Kasım'da çekiyoruz. Hava şu an çok güzel. Akşam üzeri gün battı. O yüzden size önerimiz Kasım'la Mart arasında gelin ki çok sıcaklara kalmayın. Denizin keyfini rahat rahat çıkarın.
Hazırsanız 3, 2, 1, başla.
2, 1, başlayalım. Dubai çok turist alan bir ülke. Turistler ve burada yaşayanlar için, yabancılar için yaratılmış bir ülke diyebiliriz burası için. Oldukça rahat bir ülke. Herkes rahatına, keyfine düşkün.
İstediğiniz gibi keyifle gezebiliyorsun. Hiçbir sıkıntı yok.
Burası oldukça güvenli. Şimdi çantamızı bırakacağız. Bırak gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Geldiğimizde bulacak mıyız?
Geldik, çanta hala burada. Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmadı. Yerli yerinde duruyor.
Geldik geldik, çanta burada.
Biz çöle gidiyoruz.
Neredeyiz? Çölün girişindeyiz. Ve çöl maceramız benden önce başlasın.
Sağ salim geldik.
Geldik ve saçımızı başımızı toplayalım.
Güzeldi, bayağı güzeldi.
Dubai'nin en ikonikleşmiş aktivitesi nedir Tolga? <laughs> Çölde safari. Biz de çölde safariye geldik ama bunu yapmak için iki farklı seçeneğiniz var. Ya gün doğumunda geleceksiniz ya da biz gün batımında gelmeyi tercih ettik.
Gün batımında. Arkada bakın gördüğünüz üzere.
Çok güzel.
<laughs>
Burada bu arada çöle geldiğiniz zaman sadece safari turu yapıp böyle jiplerle gezmiyorsunuz.
Deveye binebiliyorsunuz. Atla koşabiliyorsunuz gözünün aldığı kadar. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz.
Yani Arap kültürünün yapı taşı olan her şeyi burada bulabilirsiniz.
Her şey var. Her şey var.
Tolga son hazırlıkları yapıyor. Biraz sonra Aqua Park'ta çılgın bir eğlence başlayacak.
Kendimi bazen çocuk gibi hissediyorum. GoPro'yu aldım. Başka ne aldım? Güneş kremimizi aldık. Artık sabahtan akşama kadar takılabiliriz Aquapark'ta.
Bir daha var yanımıza aldığımız.
O da Powerbank çünkü burada priz yok. Akşam bakalım yüzde kaç şarjımız kalacak. Biz buraya gelmeden bir gün önce geldi eve. Artık o zaman ıslanma zamanı. Çok yükseğe çıkıyoruz. Yukarıdan kayacağız.
Böyle değil mi böyle? Dubai'de yapılacak o kadar çok şey var ki size tavsiyem buraya hep 4-5 gün gibi aklıma düşünmüştüm ama bir hafta gelmeniz her yerin bir gün boyunca tadını çıkartmanız. Burası yeni bir bölge, Lamer bölgesi. Buraya geldiğiniz zaman belki biraz Aqua Park'ta vakit geçirip sonra sahilin keyfini çıkarıp sonra bu renkli kabinlerin önünde güzel fotoğraflar çekebilirsiniz.
Eski Dubai'deyiz. Bur Dubai diye geçiyor. Burası 1850 yıllarda Dubai'ye yerleş başlıyor. Ama o zamanlar petrolden falan kimsenin haberi yok. En büyük gelir kalemi inci. Sonra ileriki yıllarda, daha doğrusu 72 yılında petrol bulunuyor. Petrolden önce inanılmaz bir İngiliz hayranlığı var. Herkes İngilizlere bağlı olmak istiyor. Böyle bir yaşam var. Petrolü buldukları gibi ne oluyor? İngilizlere bağımlılıklarından da kurtuluyorlar.
Yeni Dubai başlıyor aslında.
Yeni Dubai dönemi başlıyor.
Dubai 2.0 başlıyor.
Önceden burası, sonra Dubai 2.0. Öyle düşünebiliriz Tolga'nın da dediği gibi.
O zaman şu anda Bur Dubai'de, eski Dubai'de eskiyi görüyoruz.
Sonra yeni Dubai'ye geçeceğiz.
Buradan yeniye geçiyoruz.
Enlerin şehri Dubai'nin en eski turistik yeri tam arkamda gördüğünüz Burj Al Arab. Buranın şeyhi pazarlama kafası inanılmaz çalışan bir adam. Ne yapıyor? Diyor ki burada giderek petrol yatakları azalacak. Tükenen bir kaynak var. Onun yerine farklı bir şey bulmalıyım diyor. Ne yapıyor?
Turizm.
Turizm. Bu yüzden de burayı turistik bir şehir haline getiriyor. İlk Burj Al Arab'ı yapıyor. Ondan sonra yanına bir sürü farklı binalar inşa ediyor. Başlanıyor.
Dubai enlerin şehri demiştik. Şu anda da en enteresan yerlerden bir tanesindeyiz. Dubai Miracle Garden'dayız.
Mucizeler bahçesi. Gerçekten de mucize gibi bir bahçe.
Yani burası çok güzel. Enteresan bilgi vereyim. Burası 18 dönüm büyüklüğünde ve toplamda 45 milyon tane çiçek var burada. Yani bu inanılmaz bir rakam ve dünyanın her yerinden çiçekler var. Amerika'dan, Asya'dan, Afrika'dan her yerden çiçekler. Burada 2013 yılında uçak getirmişler. Yani daha ne yapsınlar. O yüzden biz bir iddiaya girdik Nilay'la kaç adım yürüyeceğiz diye burada. Saatimizi ayarlı.
Ben 5000 adım diyorum.
Bence 5000 adımdan fazla yürüyeceğiz. Kaç adımda kaç çiçek göreceğiz? Toplamda 1,5 kilometre yürümüşüz. Yani çiçek bahçesine gelip sporunuzu yapıp gidebilirsiniz.
Güzel bir tekne turuyla şehri denizden de keşfedeceğiz. Dans şovları var mı Tolga?
Kesin vardır.
Kesin vardır.
<laughs>
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no.
Dünyanın en uzun binasına çıkacağız. Şimdi bakarken şunu düşündüm. Şurası 1 kilometre. 1 kilometre bina olur mu?
124 katı sadece ve sadece 60 saniye yukarı çıkacağız böyle hup diye bir anda. Keyifliyim ile Rota bu hafta sizi enlerin şehri Dubai'ye getirdi. Burada çok keyifli vakit geçirdik. Umarım siz de bizim kadar keyif almışsınızdır bu videoyu izlerken. Yeni videolarda, yeni şehirlerde, yeni ülkelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, keyifle kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.